Evet. Peki telefon dinlemek suç mudur?
Evet,
Karşınızdaki bir kişinin telefon görüşmelerini dinlemek.
o değil de hani belli bir sistemle telefon dinlenmesi, görüşmelerin hepsinin dinlenmesi, özellikle polisin kullandığı sistem gibi bu suçtur.
Hı hı. Evet.
CMK 135. maddeye göre telefon dinlenmesine ancak hakim veya gecikmesinde zarar bulunan hallerde, sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısı tarafından sanık veya şüpheli aleyhine karar verilebilir. Bunun haricinde yapılan dinlemelerin hepsi haberleşmenin gizliliğinin ihlali suçunu oluşturur.
Evet.
Dolayısıyla suçtur. Haberleşme içeriğinin hukuka aykırı olarak ifşa edilmesi ise bu suçun ağırlaştırıcı nedenini oluşturur yine.
Evet.
6 aydan 2 yıla kadar hapis ve adli para cezası ile cezalandırılabilir bu fiilleri işleyen kişiler.
Evet.